Başla çekme ya.
Ah, this one video. Ah, man. Thank you. Wow.
Aa.
Oh.
Evet, yanlış oldu ya.
Voilà. Thank you.
Misafirin ismi Roberto. Bir sene önce de gelmişti daha önce. Tabii ki döner yedim. Çok memnun kalmış. Yine geldi. Yine memnun ama ben ona bir ufak bir şaka yaptım. Çok memnun kaldı şakada. Ben de memnun kaldım. Kendine teşekkür ederiz tabii ki. İki İskender istediler. İskender'in birini boş götürdüm. Ben kendim götürdüm. Kapağını açtım, güldüler. Şaşırdılar. Gup gup dedi, gup dedi. Evet. Sıcaklık gördüm bunda. Daha önce dostumuzla daha önce şakalaşmıştık herhalde. Fotoğraflar, video vardı. Onları da inşallah gösterince samimiyetlik doğdu orada biraz. Öyle oldu yani.